Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım. Bugün sizlerle beraber Ciutadella Park Barcelona'dayız. Burada girişte görüyorsunuz, Ciutadella Park'ta Cascada Monumental Anıtsal Şelale denilen bir yer var. Özellikle mitolojik figürlerle bezeli bu neoklasik ve modernist tarzdaki şelale parkın en ikonik simgelerinden bir tanesi. Onun dışında iskelet bir mamut heykeli var. Hayat boyu ölçekli bir mamut heykeli Açık Hava Bilim Müzesi fikri doğrultusunda 1907'de yapılmış ve Julia ismiyle biliniyor. Çocuklar tarafından çok seviliyor. Castell dels Tres Dragon, sağ tarafta gördüğünüz yer 3 Ejderha Kalesi'ydi. 1888 Dünya Fuarı için inşa edilmiş modernist tarzda bir yapı. Şimdi Doğa Bilimleri Müzesi'ne de ev sahipliği yapar vaziyette. Onun dışında başka tropik bitkilerle dolu, kırmızı tuğlalarla bezeli modernist cam yapılar var. Umbracle ve Hivernacle diye geçen bir yer var. Göl ve tekne turları yapabilirsiniz. Bu parkın orta tarafında, parkın merkezinde sandal kiralayarak gezebileceğiniz huzurlu bir göl bulunur. Bu göl birçok kuş ve egzotik bitkiye ev sahipliği yapmaktadır. Flora ve kuş türleriyle alakalı bilgi vereyim size. Parkta akasya, ginkgo biloba, mavi palmiye ve daha birçok türden yüzlerce yıl önceden kalma ağaç türleri bulunmaktadır. Onun dışında ayrıca gri balıkçılardan papağana, serçeden saksana kadar yüzden fazla kuş türü gözlemlenebilmektedir. Böyle bisiklet turları da yapabiliyorsunuz parkta. Biz bu parka geldiğimizde çok yorgun vaziyetteydik. Bir yere oturup kaldık. Birazdan orayı göreceksiniz. İsterseniz o 3 ejderha şeyini görebilirsiniz. Kalesinin içerisine girebilirsiniz. Arka tarafta gördüğünüz yer orası. Onun dışında böyle oturulabilecek alanlar yapmışlar. Çocuklarınızla keyifli vakit geçirebileceğiniz alanlar mevcut. Palmiyeleri görüyorsunuz. Kimileri palmiyelerin altında gölgeliklere yatmış vaziyette. Keyifli bir bahçe, çok büyük bir bahçe. Gezmesi birazcık zor. Bu şekilde fotoğraf çekilmişiz. Hatta eşim burada uyuyakaldı bir müddet. Bu şekilde beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Emeğe saygı gösterin.